Kolay gelsin. Bahçeye mi daldın?
Hani sen toplayacaktın bunları?
Yok, geçen gece ben topladım, bahçeme dalmışlar diye ver yansın ettim. Bu sefer sen topla bahçeni.
He, bahçeye hırsız girmiş dediydim, öyle mi?
Evet, bugün de ben diyorum.
Ben hırsız değilim, tamam mı?
Bahçeye diyorum.
Sen bu domatesleri niye toplamadın?
Sana bıraktım.
Bana mı bıraktın?
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Bak.
Ay aşkım. Mis gibi kokuyor, yemin ederim var ya, öyle güzel kokuyorlar ki maşallah maşallah 40 bin kere.
Şuradan da çekelim olmuşları.
Ay çek çek.
Maşallah.
Allah çektirmesin, çek bir tane. Aşkım şu olmamış, şu olmuşları toplayayım.
Bahçemiz küçük ama güzel domates verdi bu sene.
Ama var ya, bunları toplasaydın da bana bırakmasaydın ya aşkım, sen bunları niye bana bırakıyorsun ki bir tane?
Salatalıkları da toplayacak mısın?
Var mı?
İki tane var.
Ana! Var vallahi ama onları şimdi toplamayalım.
Bak. İki tane.
Şey yapacağım bir tanem ben.
Ne yapacaksın?
Sen söyle. Başka salata yapacağım şimdi, patlıcanlı falan ya. Aa, vallahi çıkmış salatalıklar.
Fasulyeler bayağı uzadı, büyüdü ama çok az fasulye verdi.
Aşkım ya, insan gerçekten. Ben oralara kadar nasıl geçeceğim şimdi bir tane?
Öbür taraftan.
Öbür taraftan.
Tabii bak, bu da ceviz ağacımız. Ah, bak. Hadi hadi topla. Amele.
Amele.
Amele, evet.
Amele.
<laughs> Evet.
Amele. Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Topla. Ne yapacaksın domatesleri?
Kahvaltılık sos yapacağım bir tane. Vallahi bak. Pazardan biraz daha domates alacağım.
Bunları ayrı yap. Pazar domatesine karıştırma.
Yok, bunlarla karışık yapacağım gülü. Karışık yapacağım. Dur bir tane.
Duruyorum zaten.
Ha, sen onu şey yap gülü. Tamam. Tamam. Çek çek sen oraları çek. Ben bu domatesleri toplarım.
Topla topla. Ama dikkatli topla.
Ameleyim ya. Sağ ol, Allah razı olsun. Ameleyim ya.
Kırma fideleri.
Ya diken batıyor burada, sen bana şey kırma diyorsun ya. Nasıl geçeceğimi şaşırdım. Senin cüssenle benim cüssem bir mi?
Güllü seven dikenine katlanır derler.
Allah Allah. İnsan toplar bunları değil mi?
Topluyorum işte.
Niye bana bırakıyorsun ki bunları? Sen olmasaydın şimdi söylenmeden ne güzel toplardım ben bunları. Sen varsın ya.
Bahçeyle uğraşmak benim işim, toplamak senin işin. Hazır lokmaya da isyan ediyorsun ha.
Ay aşkım.
Efendim.
Bak ne kadar güzel büyümüşler. Bak maşallah maşallah.
Maşallah dedim. Bahçeme nazar değdirme.
Ya maşallah. Ama şey, çeri domatesi gibi olmuş bunlar ya.
Olsun, ne güzel salkım salkım.
Salkım domates olmuş bunlar.
Bak ne güzel salkım salkım.
Aşkım ben oralara nasıl geçeceğim?
Geçersin.
Aşkım o kadar söylüyorum demek yani diyorum ki desene aşkım sen bırak ben toplarım.
Aşkım ben bırakayım sen topla hayatım.
Aa, leğeni ver bana, listiri ver bir tanem şurada. İçine atayım şunları hadi.
Acemi amele.
Aynen öyle hadi hadi.
Al.
Domates tarlasına dur dökülecek dökülmesin o kadar emek verdim. Ay dur dur. Ay vallahi acemiyim billahi acemiyim. Ben gidiyorum ya. Ben anamın köyüne gidiyorum ya.
Ananın köyünde tarla yok.
<laughs> Aha düşürdüm bak o kadar çabaladım.
Aha. Tamam onu ben alırım.
Alır mısın?
Alırım alırım onu ben alıp yerim.
Al al onu da sen al.
O
Ay sivrisinek ısırdı beni aşkım. Aşkım sivrisinek ısırdı. Sen gelsene toplamaya.
niye beni ısırmayacak mı?
Of. Seni ısırsın.
Domateslere dikkat et.
Tamam ya kaç kere söyleyeceksin bir tanem ya. Allah Allah.
Domatesler benim gözüm gibi.
Ha domatesin benden daha kıymetli öyle mi?
Yok canım sen de kıymetlisin de.
Tamam tamam aşkım. Ben anladım anlayacağımı.
Ne anladın?
Domatesler benden daha kıymetli. Ver ver onu ver hadi. Şu elindeki avanak otunu bırak da.
Olur mu avana kotu?
Heh.
Maşallah maşallah.
Sen keyif yap ben burada izleyeyim. Şey iş toplayayım.
Onu toplamak daha keyifli.
Evet.
Neden söyleniyorsun ki?
Ay çok iyi. Ay var ya mis gibi kokuyor var ya yemin ederim mis gibi kokuyor. Ay gene düşürdüm aşkım. Aşkım gene düşürdü.
Bir topluyorsun, iki düşürüyorsun.
Hayır ben sana aşkım demeyeceğim.
Ne diyeceksin?
Şey.
Patron demen lazım.
Aha patron. Patron şeyi ver.
Patron çalışır mıymış ya?
Aha. Bu evin İçişleri Bakanı benim tamam mı? Sen Dışişleri Bakanısın. Kusura bakma da.
O zaman iş işlerine beni karıştırma.
<laughs> Biliyorsun bu evin İçişleri Bakanı benim.
Sen topla.
Öyle anlaşmadık mı?
Öyle miydi?
İçişlerinin verdiği yetkiye dayanarak domatesleri toplama görevini sana...
Bak kırdın domatesimi.
Hayır vallahi kırmadım.
Bak.
Hayır ben kırmadım.
Bak.
Hayır. Ya köyde yengem kırdın der. Burada sen kırdın dersin.
Kırdın domatesimi. Vallahi kırdın ya. Bak.
Sokmasaydın o zaman bahçeye. Ver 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 şunu ver hadi.
Bahçemi talan et dedim. Bahçeyi
Ya sivrisinekler yedi.
sana bahçeyi dedim. Fideleri kır diye girmedin.
Aşkım dur şuradan geçeyim. Ay dikenler var burada.
Evet var. Ben de öbür taraftan geçiyorum.
Ay dikenler var.
Ha, kediye bak gelmiş yatıyor.
Kim?
Kedicik.
Geldi mi?
Aha şey.
Ay canım benim ne zamandır yoktu o ya. Hangisi geldi gülüm? Yavru mu geldi?
Yok topal var ya.
Ha, topal mı geldi?
Seni gidi hain topal.
Aha birazdan hepsi gelirler. Çünkü mangalın kokusunu alacaklar ya. O.
Aa, bunlardan mangala da atalım.
Aşkım uzat.
Nereden uzatayım?
Nereden uzatırsan uzat bana ne? Uzat.
Sırtıma gül yapıştı.
Ne yapıştı?
Güllerin dikeni.
Aha bir şey olmaz. Ay ay maşallah maşallah.
Aşkım bunlarla şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Kahvaltılık sosu yapacağım. Aşkım onu bana uzat bir tane.
Bana ver, ben uzatamıyorum. Ver bana.
Sana mı vereyim?
Evet.
Al. Dökeceksin. Düşürme. Dikkatli top.
Düştü.
Gerçekten mi?
Vallahi düştü.
Al onu yerden.
Bak.
Ben kayboldum bir tane.
Topla topla.
<laughs> Yok söylenmiyor.
Söylenme.
Ay, kayboldum diyorum bak.
Yövmiyeni keserim ha.
Yövmiye mi?
Evet.
Vay be. Sen niye bunları ben yokken toplamadın ki bir tane?
Anlaşmamış mıydık senden? Ekmek dikmek benden, toplamak sendendi.
He. Sulaması, toplaması.
Evet.
Ay akşam ezanı da okunuyor. Aziz Allah, la ilahe illallah. Sen şimdi benden kahve de istersin.
Yapmazsan ayıp olur zaten.
Ben biliyorum ama nerede yoruldu?
Burada ne kadar yoruldum biliyor musun? Bahçede.
Ne yaptın be?
Seni çekiyorum.
Beni çekiyorsun.
<laughs>
Anam. Ne büyük görev, ne büyük görev ya Rabbim. Aha domates düşürdüm gene. Nereye gitti?
O arada.
Aşkım vallahi düşürdü.
Tamam ben alırım onları.
Ya sen aldıktan sonra o zaman gel sen topla. Beni niye bahçeye sokuyorsun ki zaten sen?
Konuşma.
Dikenler hep yırttı zaten. Sinek ısırdı.
Bahçede çalışmak kolay mı zannediyorsun? Çalış.
Ay.
Neyse onları da yarın mı toplayacağım?
Ay dur toplamış ki. Ya mübarek tam yanında domatesler var. Onları da sen toplasana.
Elim yetişmiyor bak.
Ya hayır aşkım top.
Yetişmiyor elim bak. Bak yetişmiyor elim.
Yok aşkım demem sana. Erdem topla onları.
Yetişmiyor elim.
Öyle olur zaten.
Topla topla.
Of.
Yavaş topla.
Baş üstüne. Ben şimdi nereden çıkacağım?
O erik ağacının oradan çık.
Aha da çıkıyor.
Hadi neyse onları da doldur şeye. Sepete doldur.
<laughs> Aha.
Doldurdun mu?
Dur şunları da toplayacağım. Bak şuradakiler. Kolay şeyleri niye toplamayı?
Değil mi? Kulağının dibinde.
Yani elimin dibinde hemen. Oo, bak bunları da toplamakta sıkıntı yok.
Evet maşallah maşallah de toplarken.
Ya aşkım, sen niye benimle uğraşıyorsun bir tane?
Bahçemi yavaş dikkatli topla ya. Kibar kibar ya.
Tamam Erdem.
Aklım gidiyor fidelere zarar gelecek diye.
Allah senin iyiliğini versin adam gibi. Başka var mı? O kızarmamış da.
Var var, altta da var.
O tam.
Altlarda da var.
Ay tiken battı. Yemin ederim tiken battı gülüm.
Bak görüyorsun altlardaki.
Onlar bayağı büyümüşler bir tane. Toplayın.
Topla. Şu ortadakiler kaldı.
Şunlar mı?
Neyse onları da ben toplayayım.
Vallahi mı?
Ha, vallahi.
Ha, ver hadi güle.
Ha.
Ay aşkım kıyamadı bana canım benim. Geç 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 geç.
Diken batacak.
Batsın bana ne?
Oh.
Şimdi bana mı geldi sıra bak?
Evet, hadi geç.
Bunları toplamayın mı?
Oy arkadaşlar var ya, dikenler battı, sivrisinek ısırdı. Anlatamam size, yemin ederim.
Bak domatesleri böyle kibar kibar toplayacağım.
Of.
Paldır küldür değil.
Allah Allah.
Bak nasıl kibar kibar topluyor.
Heh, topla topla bak. Doldurduk canlarım benim. Oy, ha, geç geç geç. Geçti.
Nereden geçeceğim ben şimdi?
Ha, ha. Geç.
Bak. Bu da domates fidan. Ya ne güzel olmuş.
Oh. Şimdi eşimi ızgaraya geçiriyorum.
Aa, bahçeyi de bana toplattın.
Hı. Ben de güzel bir salata yaparım. Ama pilav yapmayacağım canım.
Aa, ben bu
Gerçekten pilav yapmayacağım. Hadi geç geç dolan. Anam bahçeye hırsız daldı.
yok yok, bahçenin sahibi geldi.
Anam. <laughs>
Baba bunu ne yapmışsın?
Ya of. Hadi hadi. Şuradakileri topla hayatım, şuradakileri.
Toplayacağım. Buraya bir tane domates düşmüş.
Hadi.
Onu alacağım.
Bakın köydeki hiç domatesler böyle uzamamış biliyor musunuz? Hep domatesler yerdeydiler. Benim eşim domatesler böyle büyürken fideleri hemen bunları bağladı. Ve domatesler yukarıya doğru büyüdü ve çok güzel büyüdüler. Ve bakın domateslerim de gerçekten çok güzel oldu.
Sen buradakileri niye almadın?
Ne canım?
Sen buradaki salkımı niye almadın?
Aşkım oradan geçerken alamadım. Oo. Sivrisinek. Ay yemin ediyorum bacağımda öldürdüm. Sivrisinek geldi bacağıma yapıştı.
Baksana salkıma.
Ay ver bir tanem, ver ver. Ver. Onu ben sana bıraktım aşkım, o yüzden almadım.
Değil mi?
Aynen aynen aynen, bakın.
Görmedim demiyor da.
Bakın canlarım benim, salkım salkım domates. Uf. Hamaratlı Gülo bunlarla kahvaltılık sos yapacak. Memleketten biber de getirdi, acı biber de getirdi. Salı günü canlarım benim. Pazardan şimdi yine domates alacağım. Ondan sonra kapya biber alacağım.
Bu tarafa gelip şunları da alsana.
Çünkü biberim çok az. Ver gülüm, şöyle tişörtümün üstüne koy aşkım. Gel.
Nerede koyayım?
Gel şurada. Anam düşüyordu. Anam düşüyordu. Sen ver onları, ver bana bir tanem.
Yapayım sana böyle.
Yoksa ben düşüyordum. Ver aşkım ver.
Öbür sepette yok mu daha başka?
Aa yok git. Aha düşürdüm, bir tane de düşürdüm canım benim.
Ben bir tane düşürdüm, onu da bulamadım.
Nereye? Ha oradan alalım bir tane. At oraya, tamam. Bence de oraya at gülüm. Oradan alalım, tamam mı? Zaten güzelce yıkanacak. Arkadaşlar bakın bakın. Bahçede hırsız var bakın. Az önce bana hırsız diyor ya. Bilmiyor ki ben bu evin İçişleri Bakanıyım ya.
Allah
Koy oraya bir tane, oradan toplarsın. Beni şu an sivrisinekler yiyor. Vallahi bak.
Afiyet olsun onlara.
Ha, ay nasıl hoşuna gidiyor.
<laughs>
Ay inanmıyorum.
Ya
Sen dost musun düşman mısın be adam?
sen yanımda olmasan beni yiyecekler.
Ha, ondan. Beni feda etti. Bak ben senin için kendimi feda ediyorum sineklere.
Ne güzel işte.
Ha, ne güzel. Evet evet haklısın bir tanem, ne güzel. Ay diken, ay diken, ay aşkım, aşkım. Heh.
Ne kadar çok söyledin ya. Sen nasıl amelesin?
Amele.
<laughs>
<laughs> Yerden yere vuruyor beni ya. Senin Allah iyiliğini versin. Bir tanesini buldun mu?
Evet.
İyi. Hadi daha kalmadıysa çık artık. Hadi.
Bakıyorum.
Görüşeceğiz şimdi. Ben aşçıyım, tamam mı? Amele değilim. Ben bu evin prensesiyim. İçişleri Bakanıyım. Sen Dışişleri Bakanısın. Sen çalışacaksın getirdin. İçişleri Bakanı da evin idaresini bilir, yemeğini yapar, çocuklarına.
Tamam, bahçeye girdim mi amelesin.
<laughs> Evet ya, beni amele yaptı arkadaşlar. Senin canın sağ olsun bir tane.
Amele dedik ama biz topladık. Çok burada kalmış.
Bak. Ey maşallah. Keşke böyle büyük bir sepet getirseydim. İlistiri getirmeseydim bir tane. Of.
Güzel güzel maşallah.
Ha, maşallah maşallah. Bu sene bahçem çok güzel domates verdi canlarım benim ya. Gerçekten çok güzel.
Küçük ama bahçemiz maşallah var.
Aha, bahçe küçük ama bu sene çok bereketliydi. Ben bir yandan kaşınıyorum tabii ki canlarım benim acayip derecede. Hayatım ben gidiyorum.
Efendim. Salatalıkları da alayım mı oradan?
Salatalıklarımı.
Hı.
Yok ya, şimdi onu katmayacağım ki salataya bir tane.
Tamam, sen bilirsin.
Ama sen yiyeceğim diyorsan al bir tane.
Yo ben yemem. Yo ben yemem.
Acaba yoğurdum ne alemde? Dur bir de yoğurduma bakalım. Ne yapıyorsun?
Çıkıyorum.
İyi çık.
Bir tane domates de yerde kaldı.
Çık hayatım. Olsun.
Orada yere düştü.
Hadi sen şu domatesleri al gel. Oo, şarjım çok az. Çok az şarjım. Canlarım benim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım Gülo ne yapmış, Gülo Gülo. Ha, yoğurt mayalamıştım. Oo. Of, maşallah. Canlarım benim. Bakın ikinci tencere yoğurdumu da mayaladım. Teyzeciğimden Allah razı olsun. Nazmiye teyzemden bana süt verdi ve sütün hiçbir şekilde yağını kaymağını almamış yağını. Ve ben bunun bayağı bir yağını da aldım yani. Kaseye koydum ki üstü gene bakın çok güzel yağ bağlamış. Ben şimdi bu yoğurdu yarım, yani bir 15 dakika sonra biraz soğusun. Ilık hala dışı. Sonra dolaba koyacağım ve ben bunu bir gün boyunca dolapta bekleteceğim ki yoğurdum hiçbir şekilde bozmayacağım. Çünkü yoğurdum böyle kalıp gibi olsun diye. Ama yoğurdum şahane oldu canlarım benim. Gülo çok güzel yoğurt mayalar.
Ben tencerede pek mayalamam yoğurdu. Sütü pişirdikten sonra, ılıdıktan sonra bunun böyle bunlar makinede de yıkanıyor bu kaplar ama ben bunları yıkamıyorum makinede. Elimde yıkıyorum. Hiçbir şekilde koku yapmıyor. Markasını söylemek istemiyorum. Kapağı da silikonlu kapaktır. Çok güzel muhafaza eder. İşte öyle canlarım benim. Ama gene kapağını tam kapatmadan dolapta yarı açık. Tam kapatmayacağım. Çok hafif açık. Bir gün boyunca bekleteceğim yoğurdumu. İşte böyle.